Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Müslüman Müslümanın kardeşidir. Ona zulmetmez. Onu düşmanına teslim etmez. Kim mümin kardeşinin bir ihtiyacını giderirse Allah da onun bir ihtiyacını giderir. Kim Müslümanı bir sıkıntıdan kurtarırsa bu sebeple Allah da onu kıyamet günü sıkıntıların birinden kurtarır. Kim bir Müslümanın kusurunu örterse Allah da kıyamet günü onun kusurunu örter. Sizin için şer görünende hayır, hayır görünende şer vardır. Siz bilmezsiniz. Allah bilir. Allah'ım bizlere sarsılmaz bir iman, güzel bir ahlak, şükredici bir beden, zikredici bir dil, hayırlı bir ömür, dünya ve ahiret güzelliği ihsan et. Allah'ım bizleri sıkıntıyla, hastalıkla ve sevdiklerimizle imtihan etme. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İnsanı helak eden şu yedi şeyden kaçının. Onlar nelerdir ya Resulullah dediler. Bunun üzerine Allah'a şirk koşmak, sihir, Allah'ın haram kıldığı cana kıymak, faiz yemek, yetim malı yemek, savaştan kaçmak, suçsuz ve namuslu mümin kadınlara iftirada bulunmak buyurdu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Bir Müslüman bir ağaç diker de onun mahsulünden bir insan yahut hayvan yerse, muhakkak ki o yenilen şey ağacı diken kimse için bir sadaka olur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Sizden biriniz kendisi için arzu edip istediği şeyi din kardeşi için de arzu edip istemedikçe gerçek anlamda iman etmiş olmaz.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Üç kişi beraberken ikisi aralarında hususi konuşmasınlar. Bu öbürünü üzer. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Her kim bana itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur. Ve her kim de bana isyan ederse Allah'a isyan etmiş olur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Münafığın alameti üçtür. Konuşunca yalan söyler, söz verince sözünden cayar, kendisine bir şey emanet edildiğinde hıyanet eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimse komşusuna eziyet etmesin. Allah'a ve ahiret gününe iman eden kişi misafirine ikramda bulunsun. Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimse ya hayır söylesin veya sussun. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İnsanların üzerine öyle bir zaman gelecek ki dininin gereklerini yerine getirme konusunda sabırlı, dirençli davranıp Müslümanca yaşayan kimse, avucunda ateş tutan kimse gibi olacaktır. Allah'ım, bizleri sıkıntıyla, hastalıkla ve sevdiklerimizle imtihan etme. Allah'ım, ölünceye kadar ibadet etmemizi, ömrümüzün hayırlı amellerle sona ermesini nasip et ve bizlere cennetini ihsan eyle.